Abi önümde adam var. Şuna gelsenize kanka. Yol loot falan. Önümde adam.
Gelişememişler ya.
Sor.
Sağ ol kanka. Salak. Dur kanka şu loot'una ben bakayım kanka, dur. Bu ne oğlum, hiçbir şey yok.
Tamam, fırın base atalım direkt. At bir fırın base Canberk. Şu ayrıç kampından geceyken safe bir gidek, şu work'ü çalak bir gelek. Sabah yapalım o iş.
Al Ozan. Her şeyi al. Attım sülfürü. Arkanda.
O work'ün canı yarıda dolu. Oğlum biz ne alacak? Dizel nerede Emre?
Kanka dizel yakıt yazsana. Şuradaydı ya. Şeyde. E, P on beş. Havalanın orada.
Bir dakika başka buldum da. Oğlum adam on altı E Q'ya satıyor ama. Oğlum Emre dört tane çektim bro.
Allah.
Yani şu kardeşimden. Ha. İki bundan alayım. Klot dedik değil mi? Bir de J yirmi beş. Var ya kuruttum Emre.
Fark ettim. Ee, orayı bu arada full kapatmamışlar Allah'tan ya.
Of.
Ben öyle bir şey düşünmüştüm de.
Mahlukatlar geldi. Work üç yarıdan fazla canı var. Adam açıkla adam açıklamaya yaz.
O zaman bir antini takmadın mı lan?
Ya siktir git şuradan öldürürüm seni şimdi ya.
Ya salak.
Oğlum harbi diyorum bak.
Ya yok kanka oyun oynanmaz.
Değil.
Vallahi oyun beni geriyor ya. Oyun saçmalıkları bitmiyor ki. Bir şey de değişmiyor.
Rust oyna orospu çocuğu on altı sene. Devam et.
İmkansızım.
Oğlum oyundaki tek saçmalık şu ya. Adam Sky'den atlayıp home yazana kadar aşağıdakileri öldürüyor.
Sky olması.
Yukarı geri çıkıyor.
<laughs>
O bayağı garip gerçekten.
Sky, Sky ne
Emre sağdaki taşları alsana.
Bir de şey şey kanka.
alaka lan?
Bir de şu raid sistemi biraz daha zor oldu.
Oyunda keşke vanilla biraz yaygın olsaydı ya.
Evet, sunucuya girip yarım saatte raid atabiliyorsun.
Gerçekten oyunda vanilla hiç yaygın değil. Vanilla oynayan yüzde birini falan kapsıyor oyunun.
Yüzde ne bire, yüzde sıfır, yüzde on falan amına koyayım.
Amına koyayım ya. Şu an Rust'a düşünsene ya. T P A Home Max Skills Kids sunucuda oynuyoruz. Ananı sikeyim. Ya öldürürüm kendimi daha iyi.
Ozan'ım hemen dört dizel aldım gidiyorum gel.
Aldım.
Çalışıyor.
Canberk yürü kardeşim şeye.
Tamam kardeşim benim.
Tamam diyor.
Evin dubleks ya. Anladık ya.
Of kat çıktım. Shit bro.
Kat çıktım.
Ben bunları bir tur götürüp geliyorum Emrah ya. Bir dizel kalmış zaten.
Orayı kapa... Aa, Ozan hazmat geliyor üstten. Üstten taşıyacağın üstünden geliyor.
Sıkıştırma evden istiyorsanız gelin.
Lazım.
Yok ben, ben yukarıdan sıkıştıracağım şimdi.
Tamam.
Nerede?
Gördüm adamı. Sak, sana bakıyor. Bekle vuracağım. Ananı sikeyim. Kafa. Body. İki body. Bir kafa iki body. Aşağı doğru iniyor.
Öldü. Elinde ne vardı bunun ya? Of, delici geri geldi.
Tamam.
Alayım hızlı delici.
Gin.
Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. A K, Gear. Base'i belli etme.
Ha, onlar
Base, aa, viski. O çocuklar.
Evet, evet. Beni kesin.
Bana beni kovalıyor. Deli gibi beni kovalıyor.
Oynayabiliriz çocuklara ya.
Evi belli etmeden kaçacağım.
Geliyorum.
Aynen, evi belli etme, biz evden dışarı geliyoruz. Gördüm. İki. Bir hazmat.
Ciddi mi?
Evet. Biri hazmat.
Oynayacağım ya. Gel Canberk oynayalım ya.
Ben şu an atlarım çok.
Evet, bir Gear, e, bir Gear, bir hazmat. Adam dürbünle görüyorum.
Biz çok yaklaştık.
Aa.
Biri düştü.
Hazi mi?
Hazmat düştü. Evet, bir tane hazmat düşürdüm burada. Aa, Gear geliyor üstüme doğru.
Gördüm gördüm işte önümde önümde. C C C C. C'de iki item var.
Dolanıyorum Gear'ı, dolanıyorum Gear'ı.
Bir düştü. Aa, biri daha var.
Geliyorum Ozan.
Bana razı.
Geliyorum Ozan, bekle.
Hazi çok low H P.
Nerede?
Benim altımdaydı.
Öldüm, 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 öldüm. Beni öldürdü. Allah. Ah, zıplamada kaldım. Dikkat et. Yakın yataktan koşuyorum. Dikkat et.
Ben de koşuyorum. Bir dakika, biz ciğeri kestik mi?
Düştü galiba.
Helal lan oğlum.
Naked A K geldi, öldürdüm.
Ciddi misin?
Yok, Gear almış galiba. Ha, Gear envanterinde.
Ozan zıpla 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 zıpla.
Ozan alttan naked geliyor. Alttan naked geliyor.
Netflix geliyor. Gördüm onu.
Bu ne oğlum ya? Ozan kendi lootumu alacağım.
Naked var.
Geldi Naked.
Ta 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 loot. Okey.
Helal oğlum be.
Oo, full farm.
Aynen beni kesen piçler işte bunlar ya. Hilti çıktı.
Ozan benim yer otoyu sen mi aldın buradan kanka?
Hilti çıktı. Ben bir oto adamda var bir tane.
Yukarıdan farm olarak ne çıktı?
Metal vikası.
elli E Q kastım kanka. Çok korkunçlu bir şekilde geliyorum.
Bir dakika.
Sakın evde ses verme.
Evde ses verdim yanlışlıkla. Chest koydum. Bir dakika, adam eve zıpladı galiba, dur.
Öldü bir.
Nice be oğlum ya. Çok iyi.
Çok iyi oğlum bu arada. Harbi bayağı iyi yani.
Hadi gidiyoruz, yürüyün. Nerede lan? Aa, bire bir eve sıkışmış lan Emre Azmat.
Allah. Ha gördüm.
Kapıya pusuyor, arkası dönük.
Oynayak. bir hit, iki hit, üç hit, dört hit düştü.
Oo, oo Emre.
Oh. Topla topla, korumadayım, topla.
Abi. Aldım Erotos'unu. Açtı rufu.
Başka bir şey.
Alak silahını.
Gidiyorum. Koru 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 koru.
Sıkıntı yok. Solo adam. İş lan bu böyle bir şey yoktu.
Burası tamirliydi kanka. Adamlar çalışıyor hatta şeyler.
Evet evet.
Bu mu Farm Base?
Evet evet bir boost var mı?
Aa. Bu geliyor.
Geliyor hatta.
Oha çok az can. on dokuz ne? Girelim mi? Bekleyelim mi? üç can oğlum.
Min on üç tarafın.
Kazmala şuna. Aha.
Ne oluyor lan?
Oo.
Oo.
Oo. O barutlara bak.
Oo.
Barutlara bak.
Oha saçlara bak.
Oğlum ne yapıyorsun? Kapat şu chest'i.
Hani bu.
Aa.
Oğlum chest'iye. Lan oğlum geliyorum dur ya.
Ya sen mal evin yanında ya.
Gel kanka. Aa, iyi yıkılıyor kanka.
Farm base'e bak adamların amına.
Gitmeden söyleyin de bir kahve yapayım.
Kanka içeride ama loot var.
Bir şey olmaz ya. Yer altına gitmez, o kadar şanssız değiliz. Çık bir.
Benim onlardan pompalı çıkarsa stack stack.
Barutları alayım da kanka. Ne olur ne olmaz.
Ben satchel'ları aldım.
Ben şuradan on suru da alayım. Oğlum.
Kaç seçilik çıktı lan?
Ama bana bu evi alamayız. Canberk.
Ben de
Alamayız bu evi abi. Çok kapı var ya. Bu kapıları kırmamız gerekecek.
Satchel.
dışarıdan yap yapsaydık kanka işte.
Evi niye alıyoruz?
Farm Base.
Uzaklaşın kapıdan.
Oo.
Lan oğlum Work üç var aşağıda. Lan oğlum dört K barut daha çıktı.
Sağ yukarıdakiler ne oğlum? Oha sağ yukarı bak. Oha sağ yukarı bak.
Oha sur.
Vallahi sağ yukarıda anan. Bana bu böğürtlenlerin hepsi işine yarayacak.
Kanka bunları kullanırız hepsine.
O klonlar hepsi işine yarayacak.
Aşağıdaki patatesler beni bitirdi.
Oğlum patateslere bak.
Patatesler beni bitirdi de Fight'ın dört tane taş sur.
Aa korumalı var.
Oo.
Roket, iki roket korumalı. Bir K şey var.
Nerede oğlum? Allah Allah!
Aa orta.
Vay ananı lan bu neymiş oğlum?
Lan kurmalı sekiz x'li bir de. Lan ne oluyor oğlum? Roket niye çıktı?
Ya Osman biraz Sovyet Rusya.
Allah Allah. Oğlum dört K barut da aldım. sekiz K sülfür.
Sovyet Rusya.
Tek mi?
Aa hiç yok.
Karlı oldu biraz.
Saçmalama ya.
Ama.
Kar.
Neyse. Gel gidelim şuraya raidlemeye ya. Abi bu çok yakın ya.
Bu yakın bak.
Çekil çekil. Base'i Base'i biliyorum. Gel. Gel abi gel.
Geliyorum o zaman dur. Şu A K kiti bırakayım da.
Aa buldum base'i, buldum base'i.
Ne yapıyorlar? Hazmat falan mı?
Bir dakika. İkinci. Oha. Bir, iki, ay yarmışlar. Bir kişi var, roket atar. Gördüm.
E Q set.
Gear mi bilmiyorum. Hazmat, hazmat roket atar var. Ne olur gel.
Yemin etsene be.
Bir dakika. Bir tane öldü. Double.
Yürüsenize beyler. Yürü yürü bırak bırak her şeyi bırak. Yürü yürü yürü. Herkes gelsin çabuk.
Ha, Ozan bana bu. Bana bu düştün.
Düştü, düştü, düştü.
Öldürdün mü? Beni kaldırabiliyor musun?
Neredesin?
Şırınga var mı?
Kumaş var. Adam E Q'ya bastı lan.
Level Base'i tamamen aldı adam şu an kendine.
Birisi öldü.
Adam dört roketle main'e girdi. Lan ne yapıyorsun amına koyayım?
Dedim ya bir
Kırıldı bir şey.
Birisi geldi bekle. Bizimkiymiş.
Taret yok. Lazeri yok.
Kırıldı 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 kırıldı.
M P beşin loot'unu aldı. Taretin loot'unu aldı.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bunlar raid değilim mi? Kanka E Q kapıdan girdik. İçeri kapı açıyorlar mı?
Yani şura metal kanka al. Bura beş yüz can.
Nere?
Bura bura bura.
Fark edene kadar girer miyiz? Kaç roket olmuş?
Bunun arkasında falan.
Daha daha nesi direkt.
Kanka üç, altı, dokuz. Bir de roket atar da on roketimiz var şu an.
Ulan direkt söyleyeceğim.
Yüksek hızı yok değil mi roket atarda?
Yok normal taktik.
Bro bir roket atacağız değil mi?
beş tane de yüksek hızlı var.
on rokete on kere girmemiz lazım şu an oraya ya. P M atıyorum ya buraya ben. Şu P M başkası devam etsin ya. Ben A K pik alacağım. Al bana ver.
Ver bana ver bana ver bana ver bana.
Tamam al.
Abi tam oluyor.
Metale bak içeride bir de.
Tamam at roketi kapıya.
Çekil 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 önümden.
Al P M'i reloadla. Al P M bekle. Al P M'i reloadla.
Bir.
Gördüm.
Öldü.
Bu- Yüksek hızı atacağım. Emrah yüksek hızı at.
Tamam. Doldu bekle. Reloadluyorum. Koru koru bana ve koru.
Kanka taret atmışlar.
Tamam kırarız önemli değil. Yüksek hızı bastım ekstra.
Ananı sikeyim. Roket ölme. Ölme.
Öldüm. Öldüm. Doğacağım doğacağım.
Emrah girme girme.
Giriyorum Ozan.
Neye giriyorsun amına koyayım bir dur.
Bomba falan varsa.
Ee, bomba yok işte yüksek hızı. Şu T- workbench'i kıracağız herhalde ya.
Tareti göremiyorum ha.
Adam orada saklanmış bakıyor bana.
Çekil oradan atayım oraya gelip de.
Oo, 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 oo.
Pıt atıyor pıt atıyor. Kaç kaç kaç.
Oo, pıt pıt sıkıntı o pıt. Ee, bekle adam gördüm. Bekle bekle sakın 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 sakın.
Biliyorum oğlum. Gider miyim amına? Bekle. Çekil oradan. Çekil oradan. Çekil oradan. Workbench arasına sallayacağım roketi.
Belki adamlar kanka.
Çekil aradan.
Öldü.
Helal.
Biri daha var. Son bir.
Kanka Bas!
Ha geldi. Son bir Emre. Sağında sağında orada yok sağında.
Bir dakika.
Sağında. Work, workbench'i kırmamız lazım. Kaç can? seksen sekiz yapıştır roketi.
seksen sekiz. Kır ya. Kır ya.
Yapıştır roket.
Yüksek hız atıyorum. Yüksek hız atıyorum.
Bekle yüksek hızlı atma. Taret çıkacak. Taret falan var. Infosu geldi amına koyayım. Dur bir. P M de atıyorum ya ben.
Roket doldurdum.
Ya da kapı çıkarsa.
Roket doldurdum ya atıyorum. Çekil.
At.
Canberk neredesin lan?
Temiz. Şu iki kapıya dikkat. Çok deli loot var. Of, bir kasa silah var. Üstleri. Oo oo oo.
Ee, koruyun. Sıyılla, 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 sıyılla. T C'yi kır, T C, T C'yi kır.
Seal'lıyorum. Kırıyorum. Kırmama gerek yok. Dur, yetki aldım. Yetki aldım.
Ha, kapat, kapat, kapat.
Çok dolu.
Adamların kapıları var.
Çok dolu. Çok dolu.
Aa dışarıda da var. Sanki ben ya yanlış mı gördüm?
Benim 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 kanka benim silahım kimde?
Çok dolu. A K. A K var. Batuhan gel al chest'ten şunu. Bir dakika.
Biliyorum.
Ee,
Elar, elar aldım.
Lan H Q var.
geldi biri. Çimen, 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 çimen.
Yüksek hızlı lootladım.
O
Metal yok mu? Oğlum şu adamların üstünde eritilmiş, meritilmiş bir şey. Lan oğlum adamın A K'sini de alaydınız amına. Üç tane kurmalı falan var adamda. Ya bir şey diyeceğim. Şey yok mu? Ee, metal.
O öldü. Kanka.
Öldü, double.
Geldi. Geldi. Sağdan da geldi bir tane.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ben. Önüme geçtiğin için vuramam bak.
Öldü.
Öldüm.
Oo. Hepimiz öldük.
Bana
Geri aldılar.
Öldüm.
Normal, normal roket attı adam.
Tamam kanka biz de gidelim hızlı evde. Yatak süremiz yok. Bizi don kanka basın bir tane bomba. Malzeme vardı chest'te.
Hemen kapı basıyor.
Üzerinizde basın yeter.
Emre bana bırak o dışarıdaki silahı. Ananı sikeyim.
Bas.
Ananı sikeyim, üstünden düştü silah. Alamadı çocuk, yere düştü silah.
Nasıl olsa
Aa, dağdan, e, dağdan azmat geliyor. iki yüz seksen iki yüz doksan metre dikkat. Burası şu an açık. Sağ taraf kapı açık. Yüksek hızı doldurayım. Koru kapıyı. Koru kapıyı. Korudum kapıyı. Oğlum normal kapı dolduruyorum ananı.
Bir, şey. Bir, kanka, kanka bir tane iki kapattım alsın birisini. Hatta dur kanka şu, şu, cesede koydum. Bak
Yüksek hızı açacağım. Çekil, çekil içerideki çekil.
Ozan girdi, Ozan girdi, bana girdi.
Boş. Ay pardon.
Gir gir gir.
Arkada biri var. Arkada biri var.
Oğlum arka ben öldüm.
Arkada biri.
Öldüm, öldüm. Arkada öldüm. Arkada öldüm. Dikkat.
Ay ayağıma kovalıyor. Öldüm, öldüm. Bir beş, bir beş, bir alın. Bir beş. Ay ay içeri gir, içeri girdi içeri.
Öldü.
Tamam.
Helal oğlum. Kapı. Allah rızası.
Metal kapı getirsene.
Var var.
H Q kapı vardı. H Q kapı vardı.
Üzerimde vardı iki kapı. Ceset ceset önündeki ceset.
Emrah ne olur lan.
Aldım.
Geldi.
Ee,
Koyacağım.
Koy.
T T T T T lazım.
T C yok.
Herkesi.
T C kapatmışlar galiba.
Tamam alabildiğimiz alalım çıkalım o zaman.
Alalım çıkalım tamam.
Oğlum.
Geldi.
Ha yine roket atacak adam ya.
Tamam ay ayrı kalın abi.
abi kapı nerede H Q?
Üzerimde kanka. Atamıyoruz diyorum.
Ne olur. T C koyun.
Öldü galiba.
Kanka Allah aşkına gidelim.
Şifreli kilit buldum. Kilit buldum. Ne olur lan.
Tamam atamıyoruz atamıyoruz. T C'miz yok abi.
Atamıyoruz.
Yine geldim.
Bir kaldın yok mu oğlum? Bir kaldın lan. Allah rızası için oğlum.
Ben alıyorum önemlileri.
Kanka elemanlarda hiç kalmadı.
T C kilitlenmiş mi?
Buraya. Bir dakika. Şu an T C yok direkt kırmışlar.
T C mi getireyim anlamadım ben.
Yok yok T C du duvarlamışlar.
Yani saklamışlar.
Ha okey.
Bakayım doğru.
Çabuk olsun.
Çok yarı oto var ya. Ben fullüm.
Tamam bir dakika bak. Baneva dışarıdan gelsin.
Ben hiçbir şey almadım şu an.
Gelme. Adam roket atacak. Dal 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 dal. Dal. Bak Baneva dışarıdan gelsin.
Ben Baneva dışarının kontrolünü aldığı anda çıkalım buradan.
Şey yapsın. Aynen. Baneva
Hadi Baneva. Hadi.
Ha,
kanka ne attılar?
Aa, adam bol falan koyuyor.
koymaması lazım.
Öldüm.
Kanka
Öldü o, öldü o.
Üstü kapattırma. Beni kaldır.
abi.
Beni kaldır. Beni kaldır Emre.
Helal helal.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Kaldır Emre, kaldır Emre.
Oğlum çok iyi.
Kaldırıyorum.
Bro beni kaldırabilir misin?
Mad Dog. Helal Mad Dog. Helal oğlum.
Ananı ne oldu?
Roketlerle koş. Bu chest'in arası sikilmiş de.
Abi.
Diğer base'den gelenler de var. O yüzden sadece silah ve azmat aldık.
Aa.
Aa.
Silah fenerim yok. Emre yardım. Emre.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hızlı bir daha boşaltıyorum chest'i. Full doldurmuş.
Yukarıda adam var.
üç yüz otuz. Yukarı çıkıyor, daha çıkıyor.
Emre altta aşağı.
Git.
Attım uzun.
Göremiyorum.
Bir tane sol yakından iki yüz seksen, üç yüz doksan.
Hiçbir şey göremiyorum. Gördüm. Bir dakika göremedim. Aldım galiba.
Bir dakika koyuyorum.
Yok göremiyorum ha.
Şurada suppressor. Nereye gitti adamlar?
Kanka daha, daha çıkıyorlar ya. Bir tane kanka iki yüz seksen, üç yüzden bir kişi bana sıkıyordu.
Gördüm, gördüm adamı.
Aynen. Öldüm.
Öldü biri.
Vallahi hit vurduysan ölmüştür. Vurdum mu?
Sağ ol.
Tamamdır. Vallahi Baneva on numara base oldu ya.
Oğlum, lan Ozan bir şey diyeceğim sana ya. Bir şey soracağım. Kaç roket atar bastın?
Bir.
Niye dört tane var?
Adamlardan çıktı ya işte.
Üç tane roket atar mı çıktı adamlardan peş peşe?
Burası da böyle.
Evet.
O çocukların base'ini bulalım ya bu arada. Bunlar bayağı dolu ya.
Yani bu yani max. Kanka buraları garajlarız. Bayağı poz ver. Dur bir tane daha çekiyorum. üç, iki, bir. Çektim.
Wow. <laughs> Ya bak mesela şu an bende şu var kanka bak. Buna. Biz bunu şimdi en üst kata
Kanka bu en iyisi. En iyisi bu.
Alper beni arıyor.
Ha.
Bizim şu an taret atmamız için o adamın base'ini raidlemekten başka çaremiz yok mu?
Yok gel istiyorsan göstereyim. Gel göstereyim hatta.
Abi elimdeki A K kırılacak. Beni evden çok uzaklaştırma şöyle ya. Bu base'e sekiz roket atmanın hiçbir mantığı yok. Allah aşkına. Gel şu kapıya bir tane atalım. Sonra çıkan kapıya bir tane daha atalım. Bunker'sa siktir et. Basarız iki tane daha ekstra.
Tamam.
Gel.
Atıyorum.
Oğlum nereye gitti Diyorlar amına. Paso raid var.
Salak mı lan bu? Hani normalde böyle bir raid sesi gelse gitmeyeceğim mi? Evin dibinden atıyorum. <laughs>
Ah.
Oo! <laughs> Lan oğlum sikeyim.
Ha.
Atıyorum roket, atıyorum roket.
Atma atma. Nereye atıyorum? Mal kapı yok. Aa öl. Fırlattım. Çok low.
Geliyorum.
O yukarıda oyna, yukarıda oyna, görüyorum. Görebilirim adamı. Canını bas.
Aa kanka ne o?
Geldik Ozan.
Öldü biri. Full setti galiba.
Ölmüş lan, iki kişi ölmüş. İki kişi var ya.
Ee, full G aldım. Full high şey set.
Aldım bir tane kanka.
Kırmızı mavi.
Thompson'ı aldım.
Thompson aldım. Aa! Öldü.
Öldü. üç hit, üç hit öldü. Aldım Ozan. Alamıyorum hepsini.
Sen ölmedin mi o zaman? Öldün mü?
Ölümden döndüm diyelim ya.
Bütün metalleri topladım.
<laughs> Böyle böyle yok ya.
<laughs>
Gerçekten. İyi, iyi doğum.
Karate mi öldün?
At kanka o, o ortalığı. Herkes girmesin ya. Değil mi ya? Bak.
Bu ne amına?
Ya.
Oo, bir kasa kömür.
Sen ciddi misin?
Yarım kasa, yarım kasa evet.
Ananı sikeyim. Hayat kurtaran kömür amına koyayım.
Vallahi.
Ha.
Aa, aa önüme bak.
Ne?
Buraya çalıştırıyorlar. Ön bir kişi gördüm.
Aha gördüm ben de.
V S.
Düştü bir. Ölüyorum.
Geliyorum, geliyorum, evdeyim.
Gitti mermer mermer bitti. İki itim var ona.
Yön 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 neresinde?
Kanka bir tane kestik şeyin orada loot alanında. Bir tane diğeri de şeyde. Raid, raid dediğimiz base'in üstündeydi. Mini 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 ile gelmişler. İki tane B S.
Metok tam olarak nerede?
Rush'ım çocuğa.
Arkandayım. Raid base ortası.
Naked var.
Düştü.
Naked var lan.
Tam başka millet.
Naked düştü.
Mini ile gelmişler. İki kişiler, iki kişiler.
Tamam çok iyi. Mini çek eve.
Lootladım bunu.
Mini çektin eve.
Aldım.
Şey.
Kart falan, kart falan var.
Ben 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 lootladım. Full taş.
Kanka evde.
Gö gö götürüyorum eve.
Atacağız Alper, bekle. Mini'yi sürdün eve.
Alıyorum, mini alıyorum.
Hadi o zaman gel iki, iki, iki dakikada gidelim geri.
Aldım aldım ben. Daha yakıtı bakayım da yakıtı bunun.
Ee, elli iki yakıt var.
Gel.
elli yakıt da gelmiş salaklar. Ya da ama mini amına koyayım.
Enayide.
Adamlar çölden gelmiş bu arada.
Kahve kutusu ciğer miydi o ya?
Evet evet kahve kutusu yer. Aa, silahını almadım bana.
Ne çıktı lan?
Bir de S M G body çıktı.
Silah, silah olarak ne çıktı orospu çocuğu?
Kaç S M G body?
Bir tane.
A K B de çıktı bir tane.
Ha, ben yedi niye duydum ya? Bayağı iyi.
Ne oluyor oğlum bana ne?
Ve ya kırmızı kart çıktı garip. İki dişli, iki teknoloji çöpü, A K body. Bir, bir, bir şey var, bir askeri loot var da.
Kask ya.
Lan oğlum helikopter var yanımızda.
Aa
Ha dedim.
Lan oğlum yanımdaydı.
bize geliyor, bize geliyor. Kurmalı getir, kurmalı getir. Ver bana, ver bana, ver bana.
Elimde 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 elimde. Neredesin neredesin?
Oğlum mini falan patlayacak, çatıdayım.
Getiriyorum.
Lan karşı o drop düşüyor lan beyler, ben şu drop alıp geleyim mi?
Al Ozan.
Lan Özgür bir karışımına koşa koşa geliyor buraya kadar.
Burada burada burada.
Geliyor. Anamızı sikmeye geliyor.
Silah chest'ine boşaltıyorum silahları.
Mermi getir.
Ha ben de buldum, ben de buldum.
Mermi getir.
Getiriyorum.
Rokete geliyor, rokete geliyor. Sakın sakın sakın.
Hı.
Yok oğlum.
Gelmedi. Ha dönüş neydi amına koyayım.
Roket.
Al Ozan. Ozan mermi. Ozan arkana mermi attım.
Evet, kaçıyor, kaçmıyor. Al Özgür.
Yanıyor, yanıyor.
Sık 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 sık. Sık. Düştü düştü düştü. Bizi sana.
Yani yarrak gibi yere düştü ya.
Koşun abi.
Bir yer amına koyayım ya amına.
Koşun.
Vallahi kötü.
Oha, nereye düştü? Sur basın, sur basın, sur basın. Şeye kadar falan götürür bizi bu. Bismillahirrahmanirrahim. M iki tekte.
Vallahi.
Bayağı iyi ya.
Vallahi mükemmel.
<laughs> Bir var ya çok fena kafayı yedi.
Kurmalı.
Aga bunun hızıyla bir anda fırlatma.
M iki, ikinci M iki.
Takas ya.
Ebenin amı.
Yani böyle bir e, ölüyorum bir dakika da.
Şaka.
Böyle bir şey yok
Altıya
Göster bir dakika.
kanka.
al, altıya al, altıya al.
Versene Ozan.
Tam videoluk, tam videoluk.
Altıya al harbi. Böyle, böyle bir şey yok.
Ben kayıttayım. Bugün girdiğimizden beri kayıttayım.
Versene bir değerini.
Hı, hı, hı.
Adam harbi iki tane çıkarmış. <laughs>
Vallahi bu çok uzun sürdü. Bir de bu alınacak mı?
Of.
Aa, yanıcı attı beş tane. Üç, yeşil. üç tane de yüksek hızlı, iki tane de L L S. Vallahi var ya amanın amanına koyayım. iki tane M iki ne kanka? Allah Allah tövbe. Hector ne yapıyorsun kanka?
Hı.
Çek bir foto beni.
Yapalım. Ne yapıyorsun?
Drop atmış.
Oo.
Ee, dört saat elli sekiz dakikadır kayıttaymışım. Bu videoyu ben nasıl editleyeceğim? Kaç saat render'a bıraktım acaba?